Zeus Tapınağı Roma döneminde bu kentin en önemli yapısı. Bu sene biz Zeus e, Tapınağı'nın etrafında kazı çalışmalarına başladık. Çünkü Zeus Tapınağı yaklaşık iki bin yıldır kendi kendine ayakta durabilmeyi başarmış ve bu haliyle de en iyi korunmuş Zeus Tapınağı olarak da dünya çapında ün salmış bir yapı aslında kendisi. Ama aradan geçen binlerce yıl statiğine zarar vermiş ve vermeye de devam ediyor aslında. Yapıda bir an önce sağlamlaştırma çalışmaları, restorasyon çalışmaları yapılması gerekiyor ki sonraki yıllara daha sağlıklı bir şekilde aktarılabilsin. Bakanlığımızın Geleceğe Miras Projesi kapsamında Aizanoi Zeus Tapınağı da yer alıyor ve bakanlığımızın bu projesi kapsamında desteklenen kazı çalışmaları başlatılmış vaziyette. Amacımız bu yapının restorasyonunu sağlamak. Bunun için de yapının etrafında kazı çalışmaları yürüterek toprak altında kalmış parçalarını gün yüzüne çıkarmaya başladık ve beklediğimizden çok daha fazla mimari parçanın korunduğunu gözlemledik. Bu çalışma esnasında ayrıca şunu da tespit ettik ki bu tapınak şu anda görünemiyor ama aslında yaklaşık üç metre yüksekliğinde elli beş metreye otuz beş metrelik bir podyumun üstünde yükseliyordu ki biz bu podyuma ait parapet bloklarını da bulduk. Tapınak etrafında yaptığımız kazılar esnasında sadece tapınağa ait mimari parçaları gün yüzüne çıkarmadık. Ayrıca tapınağın bir kilise olarak kullanıldığı döneme ait e, tapınağın yan, yanında güneydoğu köşesinde özellikle e, çok sayıda mezar açırmaya, açığa çıkarmaya başladık. Bunlar kilise etrafına Bizans döneminde yapılmış mezarlar.